Oha. Adam dakika bir gol bir diyor. Oha. Oğlum bundan daha zorunu oynadık şimdi, yapma Emre. Ne manyaklarla uğraştık, ne haritalar, de, ne gerizekalı Rusların haritasıyla uğraştık lan. Bu bence bu ben buna bir şey şaşırmıyorum şu an. Gayet iyi bence bu. Vallahi çok kolay bence yani. Şu anki sistemle gerçekten kolay.
Tabii.
Hani nerelerden çıktık, nelerle uğraştık vallahi hiç.
İlk oynadığımız gün ağlıyorduk lan neredeyse.
Tabii canım.
Sinir sistemlerim bozulmuştu ya.
O zamanlar alışık değildik hani bütün haritalar şey bebe gibi.
Çamur, yol.
<laughs> Düz çıkıyorsun gidiyorsun. Adam bunu <laughs> devrilmeler falan çok şeydi ya. Şimdi dengelendi her şey ya.
Ee,
Ne alsak ya? Hangi oyunu alsak anlamadım. Çözemedim. Şey mi alsak acaba? Yemin ediyorum oyun yok piyasada ya. Müdür bekle beni ya.
ee,
Ha, ne oldu? Ne oldu lan?
geç.
Kör noktayı açmayacağım mı kardeş?
Ya ne kör noktası, ben burada <laughs> nelerle uğraşıyorum.
Yok hani açalım da yani Emre ne ne neme lazım hani. Oğlum buradan gitmiyor muyduk lan?
Hı?
Buradan gidiyorduk ya. Karşıya yakıta geçeceğiz.
Gel buradan gidelim ya.
Oğlum yakıt yetmeyecek. Yakıt yok lan. Kalacağız yani onun.
Yakıt daha yukarıda.
Tek karşıda işte. Oradan geçip sudan geçiyorduk ya, sonra oradan yukarı çıkıyorduk. Hani öyle gidersek
Bu tarafta yıkık köprü mü vardı?
valla vardı yani bir şey.
Evet. Köprü var burada yıkık.
Oradan mı geçelim?
Bence oradan geçelim.
Pavel de hala güncelleme çıkaracak yavrum benim ya. Yazık ya.
Millet nelerle uğraşıyor.
Vallahi millet uzaya çıktı ya. Millet V R, V R'a geçti artık. Sanal gerçeklikle uğraşıyor. Bunu bizi hala çıkaracak güncelleme. Yazık. Yazık, acıyorum çocuğa. Nasıl kazanıyor, nasıl yaşıyor bu çocuk acaba? Her gün kendini yiyordur. Milyon dolarlar kazanacakken kazanamamak ne demek biliyor musun Emre?
Gel gel buradan geçiliyor gel.
Oto ile geliyor mu oto, otomatik tezde?
Ee, geç, ben de otoyla gidiyorum.
Bana mısın demiyor ya.
Hatırlıyorum la buraları.
E ben her şeyini hatırlıyorum lan. Valla.
Şuradan çıkıyorduk.
Ben her, her ayrıntısını hatırlıyorum lan. Niye böyle anlamadım?
<laughs>
<laughs> Garip bir durum.
Buradan çıkacağız şimdi. Hasar almıyor lan. O kadar <laughs> suyun içinde.
Harbiden ha. İşte dediğim gibi düzeldi her şey.
Eee dur.
Harbiden farklı. Soldan soldan yardırıyorduk ya.
Kaç kaç.
Tamam dur. Din gayet rahat bir şekilde geldik lan. Gürültüsü. Ee,
Direksiyon.
direksiyon değil be ya. Benim gürültüm. Garip, anlamadım.
Ee,
Hani şeyin bilgisayardan geliyor da bir o ses yok. İlginç. Şey, mikrofon her zaman açık ya ondan. Sonra diyorlar muhabbet etmiyorsunuz. Aslında biz neler yapıyoruz?
sen o sesleri kesiyor musun? Sesi ayrı kaydediyorsun ya.
Yok şimdi almıyorum işte. Ya öyle çok zor oluyor bu video oyun oynarken. Ya multi oyun oynarken çok zor oluyor. Şimdi kendim çektiğimde ayrı al- alıyorum çünkü ses malum biraz garip. O yüzden ayrı alıyorum, sonra netleştiriyor ya onu biraz daha mo- şey üzerinde duruyorsun ya.
Hı hı.
Karışmıyor sesler birbirine. Yoksa böyle oyun sesini düşüreceğim falan böyle karışacak olay. En sonunda öyle öğrendik işte.
Buradan döneceğiz şimdi işte.
Bir de Shadow Play'in azizliği işte ya. Bazen saçmalıyor böyle. Genelde saçmalıyor da. Şey yapıyor bir ara. Senin sesini mesela alçak veriyor Emre.
Hı hı.
Benimkini çok baskın veriyor ya da çok berbat veriyor böyle. Tabii o konuşmaya da bağlı da. Böyle bir gariplik var yani. Yoksa böyle F dokuza bas. Alt F dokuz kaydet. Ne olacak? Sağdan gidiyorduk aynen. Doğrudur ama. Dönce sen geç.
Vurdu. Her zaman olduğu gibi.
Lanet çıkmadı ki. Dur dur.
Ne oldu la? Römork mu kaldı? Anlamadım. Tekerlek mi sıkı?
Bug'a girdik ya. Ee,
Tekerlek, öndeki tekerlek değil mi? Ben de diyorum senkron sorunu falan var ama bildiğin hani kaldı aynen.
ee,
Gördüm böyle girdi şeyin betonun içine. Anam valla o zaman
e, yok çok sağa gitti o yüzden kaldı. O düşürük teker o.
hani modeller falan uyumsuz diyeceğim de uyarlıyordur onu bize adam. Güzel ya yine valla bak.
Evet.
Burada offroad yaptığını anlıyorsun lan. Valla bak.
Ya, burası çamurdu.
Haritada güzel ya böyle hani. Yolu molu böyle yüksek tepeler, orman falan çok güzel yani.
Aynen.
Diğerleri uğraşmıyor pek adam ama uğraştı o zaman zamanında bununla.
Evet.
Hala da en iyi harita yani. üç yüz litre yakıt var araçta. yüz elli yüz elli de kasada var, tamam.
Hmm. Aynen. İyi iyi.
Ee, gidiyordu. Bir de bana şey geliyor ya. Burada şimdi sen mesela aracına kendin şey dolduruyorsun yani, böyle bu gerçekçiliği var ya. E T S ikide o gerçekçilik yok. O aksesuarla biraz geldi ama aksesuarlar pasif sonuçta, özelliği yok. Yani bu olay burada çok iyi bence. Kend-, kendi aracın kendi mazotunu koyuyor, şeyini yapıyor.
Yes.
Burada devriliyorduk lan.
Hmm. Ama bak bana mısın demiyor araç.
Evet. Güzel ya.
Yalnız takıla takıla gidiyorsun ha.
Ben mi?
Vallahi. Ha şimdi düzeldin.
Bilmem.
Zıplarken zıpladığın için oluyor galiba.
Muhtemelen.
Bir de araçtan mıdır acaba?
Of.
Bana öyle geliyor.
Yavaş gel. Yok, ping normal sonuçta ama araçtan da olabilir.
Aynen.
Ananın gözü. Yolları bilince nasıl da kolay değil mi?
Aynen ya. Bitti lan harita. Bir yük alacağız işte. Zaten yüke gidene kadar çok dönüyorsun ama.
He. Garaj var bir de. Garajı da açarız olmadı.
Ya bizce, bence ben bu arabalarla hani bütün haritaya dolaşalım. Stres atmanın en güzel yeri şey.
Buradan mı giriyorduk? Düz gidiyorduk ya.
Bilm- Düz mü?
Düz gidiyorduk galiba. Bu yol çok dolambaçlı diye hatırlıyorum da.
Bana da öyle geliyor ondan. O geliş yolu muydu anlamadım. Öyle bir yol imki- şey vardı galiba.
Uçtuğumuz bir yer falan vardı.
O, o tarafa çıkan yol olmasın.
Değil mi?
Çünkü diğer nehirde karşıya geçiyorduk ki o yol bence Emre o.
Hmm.
Yine bu burası da öyle dolan başlı da aynı yerden mesela yanımıza alan ama dolanıyorduk.
Orası hepten böyle şey labirentin içi gibi. Şimdi gittiğimiz yol.
Hmm. Daha yük alacağız bakalım nasıl olacak bu arabada. Hangi hedefe gidelim lan? Ee, dur bir dakika. Bir tane hedef var gerçi. Yakıtın orada var. Aa, burası böyle miydi lan?
Devam et.
Berbat yapmış. Keşke düzenleseymiş. Oo, burası süper. Dur bir foto alacağım bekle.
Hello photo.
Alo foto.
Bende kör nokta var.
Dönüşte. Gelirken ne döneceğiz ya.
Daha nereye koymuş onu ya?
Tam e, yol üzerinde değil mi ya o? Öyleydi sanki.
Döne döne gidiyor ya yol zaten.
Otomatik vitesle gidiyorum bak hala.
Otomatikle gidiyor ya. Benimki de otomatik, hiç düze almadım ki.
Dur lan nereye gidiyorduk? Aha, aa, unutmuşum bak burayı. Bu kadarını beklemiyordum ha.
Ben anımsıyorum şu an.
Bi- bildi, bildiğin ulan dedim yol bitti galiba. <laughs> Gidemiyoruz filan.
Dediğim yere geldik galiba. Buradan gece geçmiştik Hasan.
Bir de hani tomruk momluk yani zaten yanmış o zaman bırakmıştık.
Üf. Ne çile çekmiştik be.
Ya o zaman zaten anladım yani bu oyunun ne işe yaradığını tam olarak.
<laughs>
Neler gelebileceğini filan. Bitti zaten oyun bu kadar. İki, ikinciyi artık.
İkide de Emre kokpit kamerası bir farklı oldu. İşte biraz renklendirme falan bitti olay. Tamam. Onu da bekleriz öyle aylarca güncelleme. üçe. Öyle olacak.
İki çıkacak mı o da malum.
Çıkacak oğlum. Diyorum ya e, o bütün bir sürü olay falan var ya şimdi. Patladı ya.
Aynen.
<laughs>
Kaynak kodlar ama.
Şimdi tamam bak işte bak. <laughs> Abi adam neyle para kazanacak? ikiyi çıkarmak zorunda. Şimdi öyle düşünüyorlar. Zaten oyunda hiçbir şey yok. Daha önceden açıklaması yapılmıştı, hani planlar yapılıyordu. E zaten hani problemler var. ikiyi böyle sık sık duymaya başlarsak bil ki zaten çıkacak artık. Buna güncelleme gelmiyor bir kere. Şimdi millet ikiyi alacak, nasıl alacak? Sövecekler. Ama yine alacağız. Onlar da bunu biliyor. Bir de şey var.
Belli bir kitle illaki alacak yine.
Bir de şey. Bugün bir baktım Ove e, Train Simulator'a D L C yapmış. Onlar D L C'de yapmışlar zamandan yerel şirketi çalıştığı için.
Aha. Onlar yapıyordu aynen.
E, yeni bir D L C yapmışlar falan da ay dedim. Hatta haberini yapacaktım da yapmadım. Daha sonra yapacağım.
Yüzsüzler.
Ove'den e, Train Simulator'a D L C falan. Başlığı öyle yapacağım, millet görsün. Train Simulator'ın D L C'si yanında derse kimse fark etmez. O da zaten Emre kim bilir hangi modelin hangi şeyi yani. Çok da zor olmasa gerek bence.
Yok onlar yapıyordu ama ya. Önceden de yapıyorlardı.
Tamam mı? Kim bilir hangi eski modelleri yeniden uyarladılar.
Yani belki öyle bir şey yapmış olabilirler. Bakmadım ben, görmedim onları hiç.
Bildiğin tren lan. Aynı. Bütün trenler aynı değil mi oğlum? <laughs> Birkaç değişiklik yapıyorsun.
Yok lan. Farklılıkları var gene onların. Onun modculuğu da çok zor ya. Modlama da zor yani.
Vallahi o ve deyince dolandırıcı yani. Ha tamam yani her şey olabiliyor da. Kandırmaları kötü. Nelerle nelerle uğraşıyor millet.
Millet o gözle bakıyor artık. Ki öyle de yani ama.
Allah Allah.
Yol be.
Vallahi. SpinTires iki bu yaz sonu duyurulur ya. Abi ne koyacağım? Bitti oyun işte. Dediğim gibi yani. iki yıl geçmiş üzerinden Emre.
İşe koyamamışsın.
Hani bu kadar gelmiş zaten, olay bu. Akıllı adamlar ya. Mercedes'e binerim falan.
Mercedes G bir de yani.
Bir de A M G. A- amık demek istiyor insan.
<laughs> Amık.
Yok A M G yani.
Ya hoş, adam gitmiş firma kurmuş, kimin umrunda? Oyuncu diyor zaten, illaki yeni bir oyun çıkar.
Bir dakika Emre.
SpinTires olmazsa başka bir şey olur.
Ya Uncharted dördü gösterdim ben sana. Emre. Emre bir şey var ama.
Ha. At bakarım bir ara bir.
Yok yok bir dakika dur şeyi e, yük alamıyoruz gibi sanki ama.
Bence de alamıyoruz ama.
Yok yok alınmıyor ya. Ya bir kere böyle bir şeyde aldım sanki ama. Yani düz de durduk ama çıkmıyor. Arkadaki o sembol belki çıkar da. Ya bir, bir kere böyle denk gelmişti ama.
Evet. Evet Hasan. Bir şey demiyorum.
Buradan o zaman geri. Böyle devam.
Tam gaz.
Kör noktayı da açacağız zaten ama kör nokta solda. Haydi bir dakika. Şimdi bu yol hangi nereye gidiyordu? Nereye çıkacağız da bu soldaki yol nereye gidiyordu onu anlamadım. Yani tam sağdan. İstersen aç şunu ya sen. Ya bu alınıyordu ama. Hatta buna bunda daha fazla eklenti vardı ya. Yok ya bu Steam sürümündeki bir şey yok. Aynı yere mi çıkıyormuş Emre?
Yes, of course.
Oradan yürü. Ben buradan gelirim. Burada dönülmez zaten. Ayva yemeyelim.
Nehire geliyoruz işte.
Ya burada manuel kereste yükleme alanı var.
He. Adam bunu gitmiş nehirin ortasına koymuş.
Bir güzel yapmış ama <laughs> bence. Birkaç tane kereste attım ya şöyle. Öyle dursunlar diye. Dur bakayım çekilmiyor mu o keresteler? Hı, çekilmiyor.
Gel hadi gel.
Arkaya falan bağlasak böyle çeksek.
Tam bir yol gidiyor ama. He, o yol.
Nereye?
Gidelim. Gidelim. İster bununla gidelim, ister garaja dönüp Ural'ı alalım. Şey yapalım ona da. Garaj puanı ekleyelim. Onunla gelelim garajı açalım. Hiç buraları açmadan.
Bunu bir yerde şey yapalım o zaman. Bırakalım da. Nerede bıraksak? Ya buradan gidince aynen o yol. Şu nehirin orada bıraksak diyeceğim de yine gideceğiz de. Biz gidelim alalım o zaman ya. Ural'ı alıp nereden gideceğiz ama? Buradan mı geçeriz? Bu kestirme yoldan devam eder. O keşfetmediğimiz yol var ya.
Köprüden çıktık ya.
He. Oradan devam.
Köprüye çıktık ya. Oradan soldan devam ederiz işte.
Aynen. O zaman bırakalım bunları burada.
Bunlar kalsın mı?